Amerika Körler Basımevini ziyarete ne dersiniz? Elif Emir Öksüz, filerime et gmail nokta com. Sayı kırk üç, Eylül iki bin on yedi. Seslendiren Engin Yılmaz. Merhaba sevgili okuyucular. Geçtiğimiz hafta Kentucky eyaletinin Louisville bölgesinde yer alan Amerika'nın kar amacı gütmeyen eski ve en büyük körler basım evini ziyaret etme fırsatı buldum ve elbette bu deneyimi sizlerle paylaşmak için can atıyorum. Amerika Körler Basımevi bin sekiz yüz elli yedi yılında kurulmuş ve o günden bu yana aralıksız şekilde az görenler ve körler için materyal tasarlamakta ve üretmekte. Üniversite yıllarına kadar gelirken tüm eğitim materyallerini de içeren ve her yaştan görmeyene hitap eden geniş bir ürün yelpazesi var. Kurum kar amacı gütmese de çalışma biçimi sıradan bir ticari kuruluş gibi. Yani internet sitesine girip istediğiniz ürünü satın alabilirsiniz. Kurum günde iki defa baskı tesisini görmek isteyenler için tur düzenliyor ve geçmişten günümüze Braille ve körcül baskı ile ilgili ürünlerin sergilendiği bir müzeyi bünyesinde barındırıyor. Biz ne yazık ki tur saatini kaçırdığımız için yalnızca müzeyle yetinmek zorunda kaldık. Basım evinin büyüklüğü hakkında bir fikir verebilmek için bazı rakamları sizlere aktarayım. Kurumun yaklaşık üç yüz yirmi çalışanı var ve yıllık satış hacmi otuz milyon dolar civarında. Basım evi dört katlı tek bir binada hizmet veriyor ve tüm ürünler Amerika'nın her yerine buradan dağıtılıyor. Gelelim müzemize. Müze temelde körlerin eğitimine odaklı. Tarih boyunca körler nasıl eğitim imkanlarına sahipmiş ve ne gibi materyaller kullanılmış bu konuda oldukça geniş bilgi veriyor. Bir kör olarak bilmediğim çok şey vardı diyemem. Fakat görme engellilerle herhangi bir tanışıklığı olmayan bireyler için pek çok şeyin ilginç olacağına eminim. Müzede Braille öncesi kullanılan kabartma harfler ve bu şekilde basılmış kitaplar var. Latin harfleri kabartılarak Hamlet basılmış mesela. Elbette ciltlerce. Orijinal eserler camların arkasında olsalar da körlerin dokunabilmesi için replikaları sergileniyor. Eser veya ürünlerin önündeki tabloda doğal olarak Braille açıklamalar var ve istenildiğinde sesli bilgi alabileceğiniz telefon benzeri aletler de mevcut. Telefonu kaldırıyorsunuz ve o ürünü tanıtan bir kayıt hemen çalmaya başlıyor. Müzede tabii ki Braille'in doğuşu, Louis Braille'in hayatıyla ilgili bilgiler de yer alıyor. Braille yazma tabletleri ve Braille daktilo da ziyaretçilerin denemesine açık. Elbette daktiloyu kullanarak ben de bir şeyler yazdım. Ne olabilir dersiniz? Elif was here, yani Elif buradaydı. Bu müzede ilk defa kabartma bir dünya küresine dokunma fırsatım oldu. Küre yaklaşık bir pilates topu büyüklüğündeydi.
Daha önce kabartma bir dünya haritam olmuştu fakat küreye dokunmak çok heyecan vericiydi. Önce dünyanın çatısı Everest'i buldum. Hiç zor olmadı. Sonra Atlas ve Pasifik okyanuslarına dokundum. Pasifik okyanusunun o kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Öncesinde hangisi daha büyük diye sorsanız doğru cevap verebilir miydim emin değilim. İşte körlere uygun öğrenme materyallerinin olması bu yüzden önemli. Artık hangisinin büyük olduğunu asla unutmam çünkü sadece sözle değil başka duyularımı da kullanarak öğrendim. Bu arada Pasifik açıklarındaki adalar harikaydı. Sanki dünyaya serpilmiş boncuklar gibi geldiler parmaklarımın ucuna. Dünyanın inci taneleri. Müzenin bir de ünlü körler kısmı vardı. Burada kişilerin fotoğrafları ve yaşamlarını anlatan panolar varmış. Burayı online'da gezebildiğimizi öğrenince daha fazla oyalanmadan müzeden ayrıldık. Çünkü asıl gideceğimiz yere daha dört saat yolumuz vardı. Çıkışta güncel ürünlerin sergilendiği çok kısıtlı bir koleksiyon bulunuyordu. Bu kısımda Braille bir periyodik cetvel ve iskeleti öğreten dokunsal bazı ürünleri keşfetme fırsatım oldu. Periyodik cetveldeki her elementi ayrı bir altıgen kartona basmışlar. Kartonların büyüklüğü aşağı yukarı bizim madeni bir liralar kadar. Hepsinin arkasında cırt cırt var ve pano onların yapışabileceği şekilde. Böylece öğrenciyle etkileşim içinde etkinlikler yapılabilir ve sorular sorulabilir. Mesela boşluğu tamamlama ya da doğru elementi doğru yere yerleştirme gibi sorular gayet so- kolay sorulup cevaplanabilir. İskelet sistemindeki kemikler de takılıp çıkarılabiliyor. Ayrı bir panoda kemiklerin isimleri Braille olarak yazıyor. Öğrenci doğru kemiği o kemiğin isminin yanına koymalı. Kontrol için de kabartma baskı ve Braille kullanılarak bir Braille cevap anahtarı hazırlanmış. Daha önce de yine bu basım evi tarafından hazırlanmış bir kabartma ve Braille birleşimi kitapta D N A'nın şu hep bahsedilen çift sarmal yapısına dokunma fırsatım olmuştu. Böyle şeyler görmek heyecan ve umut verici. Ayrıca Braille kullanımının eğitimde ne kadar vazgeçilmez ve değerli olduğunun bir kanıtı. Umarım bir dahaki sefere baskı kısmını gezme şansım da olur. Daha fazla bilgi almak isteyenler için basım evinin internet adresi aşağıda. Kalın sağlıcakla. H T T P iki nokta bölü bölü w w w nokta a p h nokta org.